Cenab-ı Hak, efendim size Yusuf Aleyhisselam'ın makamını versin, selahiyetini de versin, diyorum. Bu Bey'i tanıdınız mı? Evet. Şimdi? Hatta bir kadın evet. ödülü mü olur? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı Hem o rütbeyi, hem selahiyeti versin diye ben dua ediyorum. Amin. Evet. Adnan Bey, kardeşimize de Cenab-ı Allah zaman için Yusuf peygamberin tecellisini ona giydirmek üzere ona halvet emreylemiş ve onu ihmal ettiği şimdi kafidir çık diyerekten ona icazet vermiş ümideleriz ileriye doğru Allah'ın neyi yapacağı mükemmel hizmetler vardır. Vilayet sırrıyla benim zahiri ve başka da vilayet sırrıyla yapacağı ve yapmakta olduğu hizmet de vardır. Tebrik ederiz. Kendisi sabırlılardan yazılmıştır sabırlıların bir bir ötesi efendim razılardan da yazılmıştır. Razılık da verildi ona. Kendisine ben kendime göre bir düşünüyorum. Bakıyorum benim tahammül edebileceğim bir mülk değildi o. O maşallah genç bir zamanında o hizmeti tekmil etmiş. Vilayet erbabına böyle iptilalar geliyor. Size zarar vermemişti o. Allah razı olsun hocam. O da geçmiştir. Şimdi sizin Peygamber huzurunda size bir rütbe giydirilmiştir. bu Muharrem-i Şerif'te bilim, bilim hasaten bilim, bilim, bilim. zahir ve batında sizi teyit edecek hem manevi bu hem bir maneviyat giydirilmiş ve bir anlayışla bir ilham da size açılmıştır ki o ilham üzerine siz kalbinizi etrafıyla meşgul etmeyin ondan sonra kalbinize verilecek ilhamı vereceksiniz. Çünkü size bu yapmış olduğumuz halvetin neticesinde size bir ikram olarak bir şerif bağlanmıştır galiba. Hmm. İlhamla bağlı. Ve siz beni buraya kapattılar, kapatanlara beni muhakemeye verdiler, muhakeme edenlere beni suçladılar, suç suçlayanlara diyerekten kötü bir temenni olmayacak. İnşallah. Onlara muğber olmak ister insanın nefsi red edeceksiniz. Ve siz bu minvar üzerine size mükellefiyet vardır. Şimdi hani bize kimse, kimse almadan o hücremizde müşrek sehpa gibi yerde Kur'an-ı Kerim'i böyle sultan huzurunda duruyor gibi okuyacaksınız. İsterseniz bir hizip, isterseniz iki, isterseniz üç, isterseniz tek bir gün okuyun. Ondan sonra size bir varidat vardır. Manevi varidat verilecektir size mükafat olarak. Ki o ilhamdır o ilham geldiği vakitte o ilhamı kaybetmeyeceksiniz. O grafi bitirdikten sonra diz üzerinde oturunuz. elinize işte, elinizde kalem, kalem kağıt kalbinize doğacak olanı zapt edin. O inkişaf edecektir. E, genişleyecektir, darlanmayacak, artacaktır, eksilmeyecektir. O suretle siz Kur'an-ı Kerim hakkında yeni bir görüş, yeni bir anlayışla bir hasta o gençlere çok bir hizmet yapacaksınız vilayet sırrı olduğu için size ben onu söylemeye memurum. Bu bugünkü günde. benim sizin vilayetiniz vardır. Yani Evliya Allah'tan olduğumuz için. Lakin yani şimdi o böyle tomurcuk gül olur daha ne rengi belli ne şekli belli ne kokusu belliydi. O açıldığı vakitinde belli olur. Şimdi anlamı değil. Halide o kapalıdır. 24 saat zarfında bir defa bir veli olur, bir defa bir veli olur, bir defa bir veli olur. Üç evliya'dan zat onun kalbine nazar ettiler. O efendim, gerek mahpusta gerek bu hastanede bulunduğu vakitte. Öyle nazar etmese o bu halde çıkamazdı. O efendim, muzi kavmin sıkıntısı onu bozardı, bozmadı. Bozmasını, bozulmaya bırakmadılar. Ve şimdiki imanı ve metelesi bu halvethaneye bir mez bir, bir önceki halinden çok Fazla.